Abi toptana abi topta topta. Rat bunama rat bunama bir milyon niv abi bir milyon niv.
Abna Kayseri'ne Kayseri gidin abi. Hafta şunda der ukna ra. Ama çar kilo arzan. Abna erkana ده milyon abna Kayseri'ne ser tabi ma kava domates دوازده نیبانه. Abna Kayseri'ne kiloy her deri هفده نیبانه بیست نه yağmur manavi kiloy دوازده نیبانه.
on lira, kayısı on lira, kayısı on lira, kayısı on lira.
Bayramlık arzanه kiloy دوازده نیست. او قیسیان ده میلیون
کرم her tiş باید کس نکاره بستینه.
هری والا هم هم ارزان تنا.
Kayısı ده milyon, kayısı ده milyon.
O سر جور دنه بیست تومن چه باغچه کریه.
Zaten ye bikşen bu lider eke. Video internet de
Cejna we hemû miletê me qurbanê pîroz be.
Asker çek ya asker.
Kurban bayramınız hayırlara vesile olsun. Cenab-ı Allah birlik beraberlik daim etsin inşallah. Gördüğünüz gibi bugün de iki bin yirmi ikinin Kurban Bayramı'nı yaşıyoruz. Hepsi ömürden gidiyor. E tabii ki malumunuz gördüğünüz gibi Çaldıran'ın üç tane eksikliği vardır. Bunu dile getirmek tabii ki güzel olur. Öncelikle iş adam, Çaldıran'da doğup büyümüş olan iş adamları Çaldıran'a bir taş bırakmamışlar. Bir ikincisi Çaldıran'da bir tane mesela şirket, bir fabrika olsaydı gençlerimiz çalışırlardı, kendi işlerinde olurlardı. Burada göç olmazdı. Şu an gidiyorsun Çaldıran'ın bir köyünde iki yüz haneli bir köy şu an yüz elli hane kalmıştır. Herkes göç edip gidiyor. Ama İnşallah bu Cilli Kapısı bu ikinci bayramda da dile getiriyorum. Hiçbir milletvekili, hiçbir parlamenter kişi el atmamıştır. Yalnız ben de diyorum ki Van'da eğer Kamer Genç gibi bir milletvekili olsaydı şu an Cilli Kapısı otuz yıldır açılmıştı. Çaldıran'ımız da Bir e, kapı ticaretine gelmişti. Gençlerimiz kendileri ticaretle uğraşırlardı, hiç de gitmezlerdi batıda inşaatlarda çalışmaya. Yalnız ben Berber Ali olarak gerçekten Çaldıran'da doğmuş, büyümüş iş adamlarına sesleniyorum. Çaldıran'ın bu soğuğunda kaçmışız diyoruz ama diyorlar ama Çaldıran'a bir taş bırakmadılar. Hepsileri de milyon dolar insanlar ama gerçekten iyi bir şey değildir. Yaptıkları hiç iyi bir şey değildir. Keşke yapabilseydiler de bu gençler de işlerde çalışır da ölmüşlerine ölmüşlerine rahmet yağdırabilseydi. Kalın sağlıcakla.
İş, iş sabah, mezbura sabah esnafa
İş baş Evet.
Başa.
İş başa ama
Baş tabii tabii bahabun heye. Hadi yardım ke.
Kurban Hadi Abi durum zavrında durum.
Haydi beyrim, haydi beyrim, haydi beyrim. Ama kimse yok ha.
Domates?
Domates aynı donzani.
Üç tane.
İşte ne var? İşte ne millet perişan, ne peri karkaya ne arena. Benim kadar bir kilo domates bir
İstanbul İstanbul İstanbul
Vallahi.
İstanbul İstanbul hoştur ya. Valla işte haber. Ma İstanbul buna ne hayat.
Gördüğün gibi içerisi çok kalabalıktır. Çaldıran'da e, fırsatçılara yol vermeyeceğiz inşallah. E, bire üç kazanlara da yol vermeyeceğiz. iki lira üç lira kay, karla satıyoruz. Gördüğünüz gibi içeri kalabalıktır. Abi ben söyleyeyim. bire bir, bire üç, bire beş kazanlara fırsat yok. Bundan sonra lila giyimde ucuzluk var.
Eski bayramlar abi, doksanlı yılların bayramları bambaşkaydı.
Haber bak.
Ha.
Bes abi. Her abi tepar çi bir tepar du tepsi baklava bir. İsa çabu erzan bu mergu evi da zab baha biya خدای zana ancak iki kilo baklava staniye. Bêr abi tam haftsed pêncî tepsi baklava destim da من. خدای قبول نکن çok dikir nakin vallahi nabe. من استانیه هفته میلیونی بار مگوتی هم بفروشی ایسال دویست هفته milyon دویست milyon زر خواریه. همو دست من دا من خورم پریشان بونه abi. Tam دویست میلیاری مال هدا آنیا مال همو را ما. Hadi yardım ke inşallah abi. Millet tine, çarşıda millet tine. Verem hek hatiya tepsi baklava bistine saate ke ihtiyacı hediye buna çil milyonu hem saate ke bazarlık etki. Tine her yom hiç haber nedan. Ev jigune. Hadi yardım ke inşallah abi.